Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde nefis baklava yapacağız. Oda sıcaklığında yumuşamış olan 70 gram tereyağımı yoğurma kabıma alıyorum. 1 çay bardağı sütümü, 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. 1 su bardağı suyumu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı elma sirkemi de ilave ediyorum. 1 tane yumurtayı, 1 yemek kaşığı yoğurdumu da ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. 1 fiske tuz da ilave ediyorum. Bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Üzerine 1-2 damla limon damlatıyorum ve yoğurma işlemime devam ediyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi toparlandı. Yumuşak bir hamur elde ettik. Güzelce yoğuruyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra bir yarım saat, bir saat kadar dinlendirdim. Şimdi küçük küçük fındık büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Bezelerimizin üzerini örtüyoruz kurumasınlar diye.
Bezelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi açma işlemine başlıyorum. Bir tane bezemizden alıp üzerine nişasta, mısır nişastası da olur, buğday nişastası da olur. Merdane ile bu şekilde açıyorum. Oklavayla da açabilirsiniz. Ben merdane ile daha kolay açtığım için merdane ile açıyorum. Çay tabağı büyüklüğünde açacağım. Çok büyük açmayacağım. Bu kadar. Aralarına nişasta serpiştireceğim. Sonra diğerini aynı şekilde 15 tane bezeyi bu şekilde açacağım. Eğer hamurumuz yapışırsa üzerine nişasta serpiştirip açmaya devam edeceğiz. 15 tane bezemizi açtım. Üst üste dizeceğim şimdi yufkalarımı. Aralarına nişasta ekleyip, çok olmayacak nişastalarımız, eğer aralarına çok nişasta eklersek hamurumuz kesik kesik oluyor. Ama bu şekilde hafif bir şekilde serpiştirirsek çok güzel açılıyor. 15 yufka üst üste şu anda açmaya başlıyorum. Arada çevireceğiz. Hep bir yönde olmayacak tabii ki açma işlemimiz. Ters de çeviriyoruz.
Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde açılıyor. Hiç yırtılma falan yok. Ortadan dışa doğru merdanemizi bu şekilde yaparsak güzel şekilde açılıyor. Olabildiğince ince şekilde hamurumuzu açtım. Açtığımız hamurumuzu tepsimizin boyunda bu şekilde kesiyoruz. Kestiğimiz parçayı tepsimizin dibine yerleştiriyorum. Üzerine kavrulmuş fındığım var çekilmiş, onu ilave ediyorum. İsterseniz cevizle de fıstıkla da neyle yapmak isterseniz onu ilave edebilirsiniz. Kenarlarından kestiğimiz parçalarımızı tepsimize yerleştireceğim. Hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Şimdi ikinci 15 tanemizi açıyoruz. 15 tanemizi açtık. Şimdi tekrar aralarına nişasta ekleyip üst üste diziyoruz. Merdane ile güzelce büyütüyoruz. Görüyorsunuz çok güzel açılıyor.
Hamurumuz bir tepsi boyu kadar oldu. Tekrardan ölçüyorum ve kesiyorum. İlk olarak bu çıkan parçalarımı yerleştireceğim. Bu parçalarla da gördüğünüz gibi bir kat kadar oldu. Şimdi üzerine fındık ilave edeceğim. Daha sonra hamurumuzu da yerleştirip tekrar fındığını serpiştireceğim. Şimdi üçüncü 15 taneyi açıyorum. Evet, üçüncü 15 taneyi de açtım. Şimdi merdane ile büyütüyorum. Evet, incecik açtık. Şimdi tepsimizin boyunda keseceğim. İlk olarak bütün parçayı tepsime yerleştireceğim. Üzerine ceviz ekleyip parçaları da ekledim. Şimdi dördüncü 15 taneyi açıyorum.
Dördüncü 15 taneyi de açtım. Şimdi aralarına nişasta ekeleyip üst üste diziyorum. Ve tekrar ince bir şekilde merdane ile açıyorum. Tepsimin boyunda kesiyorum. İlk olarak kenardaki parçaları yerleştiriyorum. Üzerine fındığını ilave ediyorum. Şimdi üzerine bütün parçamı da güzelce seriyorum. Aralarına koyduğumuz katlarla beraber toplamda 90 kat oldu baklavamız. Şimdi dilimliyorum. Ben kare kare dilimleyeceğim ama siz başka türlü baklava dilimi isterseniz öyle de dilimleyebilirsiniz.
Baklavamı güzelce dilimledim. Şimdi yağını eritip üzerine gezdireceğim. Hamurumdan arttı. Hamurumu bu şekilde derin dondurucuya kaldıracağım ve daha sonra açmak için çıkaracağım. Daha da güzel oluyor buzdolabında dinlenen hamur. 200 gram tereyağımı kabıma aldım. Güzelce eritiyorum. Güzelce kaynayacak yağımız. Yağımız güzelce kaynadı. Şimdi içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Baklavamızı daha parlak gösteriyor. Bir dakikada o şekilde kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum. Yağımız biraz ılındı. Şimdi kaşık yardımıyla baklavalarımızın üzerine yağımızı döküyorum. Fırınımızı 200 derecede güzelce ısıttım. Baklavalarımı fırına sürüyorum. Güzelce kızarana kadar pişecek. Baklavalarımız pişerken şerbetimizi hazırlıyoruz. 4 su bardağı şekerimi tencereme ilave ediyorum.
4 su bardağı suyumu da ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. İçerisine bir dilim limon atıyorum. Ve orta ateşte 15 dakika kadar şerbetimi pişiriyorum. Tam 15 dakika oldu. Şerbetimin altını kapatıyorum. Baklavalarım fırından çıktı ve ılındı. Şerbetimiz de soğuk bir şekilde baklavalarımızın üzerine gezdiriyorum. Baklavamız bu şekilde 2-3 saat dinlenecek ve iyice şerbetini çekecek, yemeğe hazır hale gelecek. Baklavamız şerbetini çekti, servise hazır. Herkese afiyet olsun.